Evet, tam sayılarla toplama işlemi. İki pozitif tam sayının toplamını öğrenelim. Evet, iki tane pozitif tam sayı yazıyorum. Artı 3, artı 5. Her ikisinin toplamı da artı 8 eder. Ufak bilgimi buraya yazıyorum. Her ikisi pozitifken toplam daima pozitiftir. Evet, sayma pullarıyla modelleyelim. 3 tane sayma pulum var pozitif. Buna ben 5 tane daha ekleyeceğim. 5 tane sayma pulum daha olacak. Evet, içeride ne kadar sayma pulum oldu sayarsam toplam 8 tane sayma pulum oldu. Evet, işaretlerini de sayma pullarının içlerine yazıyorum. Bu modellemesiydi. Aynı işlemi sayı doğrusu üzerinde de yapabiliriz. Evet, sayı doğrusu üzerinde nasıl yapacağız? Hemen inceleyelim. Sayı doğrusunda 0'dan 3 birim sağ tarafa doğru ilerleyeceğim. Pozitif tam sayılar sağ tarafta olduğu için 3 birim ilerliyorum. Üzerine 5 birim daha ilerlememi istiyor. Sağ tarafa doğru 5 birim daha ilerleyeceğim. Evet, sayalım. 5 sayı gittiğimde ulaştığım sayı evet 8. Demek ki cevabım 8. Peki iki pozitif tam sayının toplamı böyleyse iki negatif tam sayının toplamı nasıldır? Evet, pozitif işlemimi aynısını negatif işlem için de yapacağım. Evet, elime tahtama iki tane negatif tam sayı yazıyorum. Bunları toplamak istiyorum. Evet, öncelikle sayı doğrusunda bunu gösterelim. Sayı doğrusunda negatif tam sayılar sol taraftadır. 2 birim ilerliyorum. Üzerine 4 birim daha aynı yönde ilerlemem gerekecek. 4 birim daha ilerliyorum. Geldiğim nokta evet, eksi 6. Şimdi bunu akılda kalıcı hale getirmek için her ikisi negatifken sonuç toplamada negatiftir. Bunu unutmuyorum. 2 lira borcum vardı. 4 lira daha borcum var. Sonuçta 6 lira borcum var. Pekala, biri negatif, biri pozitifken sonuç ne olur? Hatta bunu bir dakika önce modelleme mi yapsaydık? Evet, önce modelle gösterelim. Eksi 2 tane sayma pulum var.
Üzerine 4 tane daha sayma pulu ekliyorum. Modellememizi de göstermiş olalım. Evet. 6 tane sayma pulum olur. Sonuç eksi 6. Şimdi biri pozitif, biri negatifken toplama işlemi yapalım birlikte. Evet. Şimdi artı 5 ve eksi 3. Biri pozitif, biri negatif. Biri artı, biri eksiyken acaba toplama işleminin sonucu ne olur? İnceleyelim. Sayı doğrusunda sıfırdan 5 birim sağ tarafa doğru ilerliyorum. Evet. Peki 3 birim daha eklememi istiyor ama yönü eksi. O yüzden sol tarafa doğru 3 birim daha ilerleyeceğim. Evet. Olduğum sayı artı 2. Sayma pullarıyla bunu yapsaydım nasıl olurdu? Evet, sayma pullarıyla yapıyorum. 5 tane artı pulum var. Bakın 5 tane artı pulum var. Eksi pul ekliyorum. İçeriye 3 tane daha eksi pul ekliyorum. Şöyle alt alta 5 tane yazdım. Yanına 3 tane daha eksi pul ekliyorum. Artı eksi bildiğiniz üzere birbirini nötrler. Yani 0 yapar. Burada sayma pullarının artı eksi çiftleri birleştiğinde 0 eder. Yani nötrlenir. Bunları tekrardan kutuya yazmama gerek yok. Geriye sadece 2 tane sayma pulum kaldı. Cevabım artı 2. Bir örnek daha inceleyelim birlikte. Birlikte bir örnek daha inceleyelim. Bu sefer eksi 7 ve artı 4'ü inceleyelim. Artı 4'ün toplama işlemini yapalım birlikte. Evet, sayı doğrusunda öncelikle sıfırdan 7 birim sol tarafa ilerleyeceğim. Evet, sol tarafa ilerliyorum. Şimdi 4 birim ilerlememi istiyor. Yalnız sağ tarafa. Yani pozitif yönde ilerlememi istiyor. 4 sayı ilerledim. Evet, elde ettiğim sonuç eksi 3. Peki sayma pullarıyla yapsaydık modellememizi. Sayma pullarıyla yaptığımda 7 tane sayma pulum var. Ama bunlar negatif.
Negatif pullarım. İçerisine 4 tane de pozitif pul ekliyorum. Evet, bunlar negatif pullar. İçeriye 4 tane de pozitif pul geldiğinde, evet, hemen şu nötr sayı çiftlerini görmeniz lazım. Eksi artı yan yana geldiğinde bunlar nötr olacak, yani 0 olacak. O halde bunları hiç bir daha yazmama gerek yok. Bu da nötr, yani 0. Geriye sadece 1, 2, 3. 3 sayma pulum kalacak. Sonuç eksi 3. Peki bunun akılda kalıcı bir yöntemi var mı acaba? Her zaman sayma pulu ya da sayı doğrusu mu çizeceğiz? Hayır. Bunu yapmamıza gerek yok. Şimdi bu iki zıt işaretli sayıları toplarken şunu yapacağız. Eksi 7 ve artı 4'ü toplarken eksi 7'nin mutlak değerini alacağız. Eksi 7'nin mutlak değeri yani sıfıra olan uzaklığı 7'dir. Artı 4'ün sıfıra olan uzaklığı 4'tür. Her iki sayının mutlak değerini alalım. Mutlak değerlerini birbirinden çıkaracağız. Sonuç 3. Sonucu 3 olarak yazacağım. Yalnız işaretinin ne olduğunu bana mutlak değeri büyük olan söyleyecek. Mutlak değeri büyük olan 7. Peki bunun işareti neydi? Önüne bakıyorum. Eksi. Demek ki işareti eksi olacak. Bir kere daha yapalım aynı işlemi. Evet. 5 eksi artı 5 ile eksi 3'ü toplayalım. Mutlak değerini alıyorum. 5'in mutlak değeri 5. Eksi 3'ün mutlak değeri 3. Birbirinden çıkarıyorum. Sonuç 2. Peki işaretini nereden öğreneceğim? Mutlak değeri kimin daha büyük? 5 mi büyük, 3 mü büyük? 5 daha büyük. O halde işareti pozitif olacak.